İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle tek renkle yapılan patik modeli paylaşacağım. Krem rengini tercih ettim. Videoda daha belirgin gözükmesi için. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şöyle bir tane patiklik ip, 2 numarada tığım var. Patik ucunu şu şekilde küt olan patik ucundan başladım. Videomun açıklamalar kısmında da linkini bırakacağım. İsterseniz oradan seyredebilirsiniz. Toplamda şöyle saydığımız zaman 11 sıra olana kadar yaptım. 45 tane de trabzan sayım olana kadar arttırma işlemi yaptım. Şöyle şu patik ucunu alt kısmını şöyle düz tutarak bakın şu kenar köşeden hemen modelimizi uygulamaya başlayacağız. Bakın bir trabzan geriden başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim, başını aldım. Şimdi en son battığım yer burası, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. trabzan tepesine batıyorum. Buraya 3 defa doladım. Bir fıstık yaptım. 2 zincir çektim. Başını aldım. Aynı yere bir fıstık dolgusu daha yapıyorum. Kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Başını aldım. Bakın en son buraya battık. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. trabzan tepesine battım. Burada patiklerimin arka kısmına gelen yer, burayı ikili trabzan olarak devam ediyorum. Burası modelimizin altına gelecek olan kısım. Burayı hızlıca geçiş yapalım. Burada sadece ikili trabzan yapıyoruz. En son trabzana kadar trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Şimdi buradaki zincir kısmına toplamda 11 tane trabzan yapacağız. Başını aldım. Şöyle zincir kısmına batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, şöyle 11 tane trabzanımı yaptım. Başını aldım. Buradaki fıstıklı, bakın iki tane fıstık yapmıştık. Tam ortadaki boşluğa batıyorum. Buraya yine bir fıstık dolgusu yaptım, kapattım. 2 zincir, tekrar aynı yere bir fıstık dolgusu daha. Kapattım. Başını aldım. Yine bu zincir kısmına 11 tane trabzan yapıyorum. 4, 5, 6, 9, 10, 11. Şimdi diğer trabzanlarımı aynı şekilde devam ediyorum. Bakın öndeki görüntü bu şekilde. Şöyle bitmiş hali de arkadaşlar bu şekilde. Yine model kısmına kadar olan ikili trabzanlarımızı aynı şekilde yapıyoruz. Burayı hızlıca yine geçiş yapalım. Şöyle bakın en son trabzana kadar yaptım. Bakın şuradaki sırayı, hizayı takip ettim. Şimdi sayıyorum tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Başını aldım. Buradaki bakın fıstık dolgularının tam ortasında boşluğa batıyorum. 3 defa doladığım bir fıstık yaptım. Kapattım. Arada 2 zincir çektim. Tekrar aynı yere bir fıstık dolgusu daha. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Şöyle bakın şu hizada ya da şöyle de sayarsanız 2, 4, 6, 8, 10, 12. trabzan tepesine battım. Yine ikili trabzanlarımı aynı şekilde yapıyorum.
En son trabzanımı da yaptım. Bakın şöyle. Bakın bir altta şu kısmı trabzanları yaptığımız gibi yine bu zincir kısmına 11 tane trabzan yapıyorum. Şöyle 1 2 3 4 5 6 11. Başını aldım. Fıstık dolgularımın tam ortasındaki boşluğa girdim. Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Araya iki zincir, tekrar aynı yere bir fıstık dolgusu daha. Kapattım. Şimdi diğer zincir kısmına yine 11 tane trabzan yapıyorum. 11. Şöyle başını aldım. Sıradaki trabzan tepesine batarak yine ikili trabzanlarıma aynı şekilde devam ediyorum. Model bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi geleceğiz yine köşe kısmına gelince 12 tane zincir çekeceğiz. Fıstık dolgusu yapıp tekrar 12 zincir, yine trabzanlarımızı aynı şekilde devam edeceğiz. Ben şöyle toplamda bakın 1, 2, 3, 4 tane olana kadar yaptım. Bu şekilde 1, 2, 3, 4. Sizler de bu şekilde yapın. Daha sonrasını birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle 1, 2, 3, 4 tane dilimimi yaptım. Daha sonra da şöyle dilimimin yarısına kadar geldim. Trabzanım bakın şuradan 2, 4, 5 tane trabzan bıraktım. Geri döndüm. Bu şekilde diğer taraftan da 5 tane trabzan bıraktım. Orta kısma kadar geldim. Şöyle saydığım zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra yaptım. Şimdi 11. sıramdayım.
11. sıramda topuk kısmını ayarlayacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane trabzanımı yaptım. Sıradaki trabzan tepesine bir sık iğne yaptım. Yanına 2, 3, 4, 5, 6. Tığımın başını aldım. Sıra sonuma kadar trabzanlarımı yapıyorum. İkili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde köşeye kadar gelelim. Sonra 3 zincir çekip dönelim. Ortadaki sık iğne kısmına gelince birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle orta kısma geldik. Ortada 6 tane sık iğnemiz vardı. Önce ilk sık iğneye battım. İkincisine battım. Üçüncüsüne battım. Tığımda 4 ilmeğim var. 4'ünü birden çektim. Tekrar ilk sık iğneme batıyorum. İkincisine, üçüncüsüne battım. Hepsini birden çektim. Tığımın başını aldım. Yine ikili trabzanlarıma devam ediyorum. Bu şekilde yine köşeye kadar gidelim. Tekrar orta kısma gelince birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle orta kısma geldik. Bakın ortada trabzanların tam ortasında 1 ve 2 tane boşluk var. En son trabzanımızı yaptıktan sonra önce ilk, sonra ikinci sık iğneme batıyorum. 3 ilmeğimi birden çektim. Tekrar tığımın başını aldım. Yine ikili trabzanlarıma devam ediyorum. En son trabzanıma da battım. Patiğimi şöyle çeviriyorum. Diğer uçtaki trabzan tepesine batıyorum. Şöyle ilmeğimin içinden geçtim. Bir zincir çektim. Hemen diğer trabzan tepelerine de batıyorum. Şimdi sırayla bütün trabzan tepelerini alttakiyle üsttekini aynı hizada tutarak tepelere batarak sık iğne yapıyoruz. Uç kısma gelene kadar sık iğnelerimizi yapalım.
Bu şekilde arkadaşlar bir tane de zincir çekelim, ipimizi kopartalım. Evet arkadaşlar, şöyle arkayı birleştirme yaptıktan sonra patiğimizin bu şekilde bitmiş hali, diğer eşi de bu şekilde. Çok güzel, çok da kolay bir model oldu. Umarım sizler de videomu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.